Selam arkadaşlar, bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz aslında çok kolay. Fakat küçük bir ayrıntı yüzünden belki bir kısmımıza kaçmıştır. Bu ayrıntının ne olduğunu görmek için de hemen sorunun çözümüne geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle size vermiş olduğum denklemi ne yapıyorum arkadaşlar? Yeniden düzenliyorum. bir bölü x kare artı bir bölü x eşittir beş denklemini payda eşitleyerek ne yapıyorum arkadaşlar? Yeniden bir düzenleme yapıyorum. Niçin? Görünür hale getirebilmek için. bir bölü x kare artı x bölü x kare eşittir beş x kare bölü x kare oluyor. Bu durumda da x kare sıfırdan farklı olmak üzere payda ne yapıyor? Sadeleşiyor ve geri elimizde ne kalıyor arkadaşlar? beş x kare eşittir x artı bir kalıyor. Ve işte biz bütün çözümümüzü buradan yapacağız arkadaşlar. beş x karenin x artı bir olmasına dayanarak. Yani x'in ne olduğunu bulmaya çalışmayacağız. Sadece bu eşitlik bizim için sorunun çözümünde yeterli olacaktır. Ve birçok sorunun çözümünde de bu şekilde bir büyük derecenin çekilip yeniden yerine konması ve istenenin düzenlenmesi gerekecektir. Hemen bu düzenlemeyi birlikte yapalım. Sevgili on beş x küp kardeşimizi yerine yazıyorum. Artı iki x kare eksi dört x artı iki. Ben size bu ifadenin değerinin ne olduğunu sormuştum tabii ki. on beş x küpü ne yapıyorum arkadaşlar? üç x çarpı beş x kare diye yazıyorum. Artı iki x kare eksi dört x artı iki. beş x karenin yerine x artı bir yazacak olursam ve sevgili kardeşlerimizi de çarpacak olursam üç x kare artı üç x artı iki x kare eksi dört x artı iki olacaktır. Gerekli toplama işlemini yapacak olursam benzer terimler arasında durum bu hale gelecektir. Yani beş x kare eksi x artı iki olacaktır. beş x karenin de biz x artı bir olduğunu bildiğimiz için tekrar yerine yazdım. Ve sevgili x ile x x gitti. Geriye ne kaldı arkadaşlar? üç kaldı. Yani cevabımız Denizli oldu. Tabii ki böyle bir şey klasikse ne yapmanız lazım? Biraz etrafı süslemeniz gerekir. Şuradaki eşitlikleri koymanız sizin yararınıza olacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılarda geri kalmamak için de kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.